Tabii İstanbul'un tamamlanması ya da buna paralel zamanlamalarla Anadolu'nun çeşitli illerinde bir takım görüşmelerimiz var. Bu da işletmecilik yönünde.
Hı hı.
İşletmecilik artık kendi yatırımlarımızla NG Hotels and Resorts markasında büyütmeyi planlıyoruz.
Yurt dışında değil mi özellikle?
Öncelikle yurt içi, ondan sonraki etapta tabii termal turizm çok farklı bir boyut.
Yurt dışında.
Yani
Yurt dışından ne kadar ilgi var? Ne kadar yabancı turist çekebiliyoruz?
şu an itibariyle istediğimiz boyutta değil, Türkiye olarak söylüyorum.
Hı hı.
Özellikle Almanya'nın ve İskandinav ülkelerinin termal turizme yönelik inanılmaz bir ilgileri var.
Hı hı.
Arap ülkelerinden de Araplardan da
Şimdi Arap ülkelerinden de var ama tabii bu bir kültür meselesi aslında.
Evet.
Evet.
Almanların ve İskandinav ülkelerinde bulunan İsveç, Norveç, Finlandiya, Danimarka bu kültüre gerçekten çok eski yıllardan beri alışık oldukları için yeni arayışlar var.
Hı hı.
Kaliteli su ve kaliteli tesisler. İşte Türkiye son birkaç yıldır özellikle bu termal turizm yönünde yapmış olduğu yatırımlarla bu altyapıyı sağlama noktasına geldi. Afyon bunun için çok önemli bir merkez.
Hı hı.
Şimdi Kütahya Havaalanı'nın açılmasıyla birlikte 15 gün önce Sayın Başbakanımızın katılımıyla bölge havaalanı açıldı.
Evet, evet. Açıldı.
Artık yurt dışından gelecek misafirlerin ulaşımı da son derece kolay bir noktaya geldiği için bölgenin termal turizm potansiyeli ve buna bağlı olarak turizm gelirleri de ülkemize katkı olarak önemli ölçüde artış sağlayacaktır.
İstanbul'a yakın bir bölge Yalova, özellikle Arap yatırımcılarının da kıskacında. Siz düşünüyor musunuz Yalova bölgesi, Bursa ve Yalova'yı bu anlamda?
Çok doğru bir bölge Yalova bölgesi.
Evet, evet.
Tabii termal zenginlikler de var bölgede. Fakat tabii burada önemli olan konulardan bir tanesi ulaşım. İnsanlar İstanbul'a çok kolay bir şekilde geliyorlar fakat karşıya nasıl geçerler, geçirilebilir? Bunları çok iyi planlamak lazım. Çünkü ulaşım bu işin en önemli noktalarından bir tanesi. Ulaşım imkanlarının artmasıyla birlikte Yalova ve bölgesi gerçekten bu yeni turizm alanlarının oluşturulması açısından son derece güzel, coğrafi zenginlikleri olan bir bölge. Ama dediğim gibi ulaşım sorununun İstanbul bağlantısından daha aktif ve kolay hale getirilebilmesi lazım.
Hı hı.
Siz zannediyorum Dubai'deydiniz değil mi yine? Cityscape Emlak Fuarı'nda.
Evet, evet, evet.
Burada mütekabiliyetle biraz konuşabiliriz. Yabancıların ne kadar ilgisi vardı Türk firmalarına ve aynı zamanda projelere ya da nerelere vardı?
Şimdi ilk kez gidip gördüğüm bir konut fuarıydı. Gerçekten gördüklerim karşısında çok etkilendim. Özellikle Orta Doğu'daki yatırımcıların, Orta Doğu bölgesindeki yatırım, Türkiye'de yatırım yapmak isteyen insanların Türk projelerine, Türk müteahhitlik firmalarına olan ilgilerini görünce hem Türk olarak gurur duydum hem de bu inşaat sektöründe ne kadar yol aldığımızı bir kez daha tüm dünyaya da oradaki yapılmış olan tanıtımlarla göstermiş ve perçinlemiş olduk. <clears throat> Bir Tarkan konseri vardı ki bu çerçevede yapılan gerçekten Orta Doğu'yu salladı. Bu çalışmaları gerçekleştiren tabii tüm firmalarımızı kutlamamız lazım. Kendi firmalarının tanıtımından ziyade Türkiye'nin de çok haklı bir gururu, haklı bir reklamını orada sergilemiş oldular. Duyduğum ve bildiğim kadarıyla ki o fuar sonrasında Türkiye'de çok önemli oranda Arap yatırımcıların mülk sahibi olduğunu duyuyoruz. Tabii ki bunlar son derece önemli çalışmalar. Özetlemek gerekirse tabii bunlar çok uzun konuşulabilecek konular aslında ama mütekabilde son derece doğru bir çalışmadır.
Evet.
Bunun daha fazla tabana yayılarak diğer dünya ülkelerine de tanıtılması ve yatırımcıları buraya toplamak, çekmek gerekmektedir.
Siz diğer bir şapkanızda TÜGİK, Türkiye Genç İş Adamları Konfederasyonu Federasyonu Başkanısınız.
Evet. Evet.
Orada yaptığınız çalışmalarla ilgili biraz da bilgi verebilir misiniz?
Tabii.
Neler yapıyorsunuz?
Türkiye Genç Adamlar Konfederasyonu çatımız altında 9000 tane bizim üyemiz var. Üyelerin bağlı oldukları dernekler, derneklerin bağlı oldukları federasyonlar ve federasyonun çatı üyesidir bizim konfederasyonumuz. 500 farklı sektör ve meslekten üyemiz var. Bunların aşağı yukarı %5'ini az önce konuştuğumuz çerçevede inşaat sektöründen arkadaşlarımız, üyelerimiz oluşturur. Gıda, tarım ağırlıklı arkadaşlarımız var. Yani pek çok, pek çok demeyeyim, yani 500 sektör artık bu Türkiye'nin hemen hemen her sektöründen arkadaşlarımızın bulunduğu bir sektör.
Ne gibi çalışmalar yapıyorsunuz?
Buradaki çalışmalarımız bizim doğru firmaları, doğru üyelerimizi öncelikle bir araya getirip kendi enerjilerini kendilerinin yaratması konusunda bir takım gayret çalışmalarla biz ilk dönem faaliyetlerimize başladık. Tabii bunun için öncelikli olarak üyelerimizin birbirini tanıması gerekiyordu. Çeşitli etkinliklerle, çeşitli aktivitelerle üyelerimizin birbirlerini kişisel olarak tanımalarını, ikinci etapta şirket temsilcilerinin birbirlerini tanımalarını sağladık. Bununla birlikte dedik ki her üyemiz bir şeyler alıyor, bir şeyler satıyor. Bunu neden kendi üyelerimiz arasında öncelikli yapıp yeni bir pazar kendilerine yaratmıyoruz? Bu çalışmalar için İstanbul'da bir ticaret buluşması yaptık. Çok önemli rakamlarda yeni ticaret hacimleri oluşturuldu. Tabii bu çok önemli bir moral ve maddi hareketlenme kazandı. Hem üyelerimiz adına hem ülke ekonomimiz adına sağlanan artı katma değer açısından son derece verimli çalışmalardı. O çalışmaların devamı olarak biz bunu her sene bir kez yapalım düşüncesiyle bir yola çıktık. Artık bunu her sene bir kez tekrarlamak suretiyle üyelerimize fayda sağlayacak ve ekonomiye katkı sağlayacak çalışmalar temel amaç olarak bunu rahatlıkla söyleyebiliriz.
Son olarak şunu söyleyeyim, az bir vaktimiz kaldı. TÜGİK vasıtasıyla aslında reel ekonomideki çarkları da görebiliyorsunuz.
Tabii.
2013'e dair beklentileriniz neler?
2013 demeyelim, her zaman için her konuda benim bakışım her zaman pozitiftir. 2013 ama tabii gerçekleri de görmek tabii ki.
İşte büyüme rakamları açıklandı, 1.6 biraz beklenenin altında çünkü.
Evet.
Evet.
Gerçekleri de her zaman için göz önüne bulundurmamız lazım. İyileri, olumları her zaman temenni edeceğiz ki enerjimizle biz bu çalışmaları biraz daha destekleyelim.
Hani finans sektörü hakkında söyleyecekleriniz var mıdır? <laughs> Genelde sanayiciler biraz banka tarafından, finans tarafından, faiz tarafından dem vururlar.
Yok, finansla ilgili şu anda tabii bu konulara girip bu konuları deşmek zaman alacaktır. O bir başka konu. İsterseniz onu başka bir buluşmada da ele alabiliriz tabii ki.
Çok kısaca fikriniz nedir?
Şimdi öncelikle bu 500 farklı sektörün temsilcisi arkadaşlarımızla geldiğimizde, bir araya geldiğimizdeki sohbetlerimizde 2013 biraz böyle endişeler olmakla birlikte planlı ve doğru çalışmalarla herkesin genel yatırımlarına, genel ticaretine devam edeceği bir dönemi yaşayacağımızı düşünüyorum. Kendimiz açısından da öyle, kendi şirketlerimiz ve yatırımlarımız açısından da öyle. Bir kere bizim lügatımızda hiçbir zaman için kriz kelimesi yok. Biz kriz kelimesini kullanmadık, kullanmıyoruz. Bizim şirketimize yasaktır.
Hı hı.
Dolayısıyla olağanüstü hal dönemleri olarak adlandırıyoruz bunları. Bu olağanüstü hallerinde bir takım yapılacak iyileştirme çalışmalarıyla şirket bünyesinde, şirket yöneticileri tarafından bertaraf edilebileceğini biz hep düşündük. Bu sebeple bütün iş hayatımıza, sosyal yaşantımıza da hep pozitif taraflarıyla bugüne kadar baktık ve bakıyoruz. Aman şöyle bir döneme gireceğiz, aman böyle bir süreç yaşanabilir endişesiyle yatırımlarımızı hiçbir zaman için kısmadık. Çünkü siz durduğunuzda rakipleriniz sizden farklı uygulamalarla devam ederse yarışta direkt olarak geri kalıyorsunuz. Bu bilinçle bu kriz kelimesini kullanmadık, kullanmıyoruz, kullanılmasını çok tavsiye etmiyoruz. Tabii bu ticaret hayatıdır. Her türlü risk her zaman kapımızda olabilir.
Hı hı.
Kaldırabileceğimiz ölçüde riskleri de almamız gerektiğini hep düşünürüz. Dolayısıyla küçük riskler evet olabilir ama bunları kaldırabilecek oranlarımızda biz de yatırımlarımıza bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da devam edeceğiz.
Evet, özellikle seramik sektöründe İtalya'da olacağız diyorsunuz.
Evet, böyle bir çalışmamız var.
Tasarımcılara yatırım yapıyorsunuz, fabrikalara yatırım, ürünlere yatırım yapıyorsunuz. İşte bu çok önemli.
Şimdi İpek Hanım, burada seramiği tekrar konuşacak olursak seramikteki tek fark İtalyanla İspanyol seramiğinin arasındaki fark şudur. Karonun arkasında yazan Made in Turkey, Made in Italy, Made in Spain. Onun dışında tüm teknolojimiz, mesela bir kısaca onu ben size anlatayım. Tüm teknoloji İtalya'dan zaten alınıyor.
Tüm desenler, know-how, her şey oradan geliyor.
Artık dijitale dönmüş durumda değil mi? Yani her şey.
Sadece Türkiye hudutları içerisinde üretilmiş olmasından dolayı seramiğin arkasında Made in Turkey yazıyor. Diğer Made in Italy yazan İtalya toprakları içerisinde üretildiği için Made in Italy. Tabii İtalya'nın çok haklı bir gururdur, bir marka Made in Italy. Aynı seramiği yan yana koyun. Bir tanesi Made in Turkey, bir tanesi Made in Italy. Her şeysi aynıdır ve bazı ürünlerde diyebilirim ki çok rahatlıkla bunu söyleyebilirim. Türk ürünü seramik pek çok İtalyan firmasından da iyidir. Yani çok iddialı söylerim bunu. Ama işte bir tanesi 10 euro iken bir tanesini 5 euroya satabiliyorsunuz. Aradaki marka farklılığının getirdiği
Birçok üründe de var bu zaten. Yani sadece seramik
Evet.
optikten otomotive, tekstilden seramiğe pek çok konuda bu maalesef böyle.
sektörü, evet. Yani maalesef evet. Birçok üründe var.
Maalesef diyorum, aslında çok maalesef deyip böyle hayıflanmamak lazım. Markalarımıza olan yatırımlarımızı artırmamız lazım. Ülke marka değeri de bu açıdan son derece önemlidir. Ama ülke markasına biz destek verebiliriz. Ama kalıcı çözümü firmalar olarak bizler yaratamayız. Onu da tabii ki biraz daha çatısı genişleterek yapılması lazım.
Çok teşekkür ediyoruz Erkan Bey.
Ben çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun.